Arkadaşlar merhaba. Polo 2022 model yağ bakım sıfırlamayı göstereceğim. Öncelikle aracın kontağını açıyoruz. Şuradaki menü tuşuna bir kere bastığımız zaman direkt zaten sürüş mesafesi geliyor. Ona da bir kere basıyoruz aynı menü tuşuna. Başlangıçtan itibaren seçeneği geldiği zaman basılı tutuyoruz. Bir 10 saniye kadar basılı tuttuktan sonra elimizi çektiğimizde servis gelecek. Zaten aşağıda periyodik bakım sıfırla, yağ servisi sıfırla. Buna ok tuşuyla, şuradaki ortadaki ok tuşuyla bastığımızda periyodik bakım sıfırlansın mı yazısı geliyor. Tekrar oka bastığımızda servis sıfırlandı. Sonra yağ servisini sıfırla seçeneğine geliyoruz. Aynı şekilde oka basıyoruz. Sıfırlandı. Sonra şuradan servis görüntüle dediğimiz zaman ikisinin de 365 gün 15.000 kilometrede olduğunu görüyoruz.